Önünüzdeki seçenekleri bilmeniz lazım. Eğer ki siz bir web sitesini yapabiliyorsanız web sitesinden nasıl para kazanacağınızı bilmeniz lazım. Bunu en iyi sizin bilmeniz lazım. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağatay. Bugün sizlerle programlamayı bir iş fikri olarak yapmak isteyen ve buna başlamak isteyen arkadaşlara beş tavsiye vereceğim. Eğer bu konuya merakınız varsa videonun devamında benimle kalın. Hemen kendimden bahsedeyim, ben robotik mühendisiyim. O yüzden bu kanalda sizlerle yapay zeka, programlama, iş fikirleriyle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Eğer bu konulara merakınız varsa kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bana çok şöyle soru geliyor. Programlamaya yeni başladım veya bu işten para kazanmak istiyorum. Ne yapmalıyım, ne öğrenmeliyim, nasıl çok çabuk para kazanabilirim? Şimdi bunu beş maddede cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. bir. Çok acele etmemek. Arkadaşlar programlamayı tam para kazanmanız için programlamayı iyi bir şekilde öğrenmeniz lazım. Bu da zaman alan bir süreç tabii ki de. Atıyorum üç ayda falan bir artık yavaş yavaş eliniz alışır, mantığınızı, mantığını öğrenirsiniz. Bir üç ayda yani bir altı ay süreçte kendinize güveniniz gelir. Artık kendi yolunuzu nasıl çizeceğinizi anlarsınız. Artık daha karmaşık yapılara nasıl geçebileceğinizi anlarsınız. Ve böyle bir yıllık, iki yıllık süreçte de artık bir profesyonel gibi programlamaya, ama tabii yeni başlayan bir profesyonel gibi programlamaya başlarsınız. Ve daha da uzun sürelerde de artık iyice kendi başınıza programlayabilirsiniz. Fakat şöyle bir şey var. Programlama şöyle bir şey değil. üç aylık programlama geçti, hop bana bir böyle update geldi, ben artık programlıyorum. Hop üç ay daha geçti, ben artık iyi derece programlıyorum. Öyle bir şey değil. Yolda öğreniyorsunuz. Öğrendikçe hoşunuza giden şeyleri öğreniyorsunuz. Hoşunuza gitmeyen şeyleri öğreniyorsunuz. İhtiyaçlarınızı öğreniyorsunuz. Böyle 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 sürekli bir öğrenme içindesiniz. Yavaş yavaş programlamaya başlıyorsunuz. Zaten print hello world yazdınız mı işte ilk program hazır. Programlıyorsunuz artık. Daha sonra işte üstüne ne koyuyorsunuz? Bu, bu önemli. Üstüne ne kadar koyuyorsunuz? Ne kadar hızlı koyuyorsunuz? Ne kadar hızlı ve sağlam koyuyorsunuz? Ne kadar internete hiç bakmadan yazabiliyorsunuz? Bunlar önemli arkadaşlar. Yani ne kadar sadece dokümantasyonunu açıp yazabiliyorsunuz? Bunlar önemli. İkinci tavsiye arkadaşlar, doğru kaynaklara ulaşmak ve doğru şeylere odaklanmak. Şimdi arkadaşlar şunu anlıyorum. Yeni başlayan arkadaşlarda şu heves oluyor. Ya ben hemen mesela Android öğreneyim, hemen para kazanayım. Veya e, ben hemen bir web sitesi yapmayı öğreneyim, hemen web sitesi yazayım, hemen web sitesinden para kazanayım. Ama bu mantık, bu ama bu şekilde öğrendiniz mi? Evet öğrenirsiniz. Hemen uygulama yaparsınız. Çok basit. üç ayda, dört ayda, beş ayda ilk uygulamanızı çok rahat çıkarırsınız. Ama uygulamanın arkasında algoritmik bir hata oldu mesela. Yani bir şey bir şeyi hızlı mesela e, şu, mesela şöyle bir probleminiz var. Mesela arama özelliği getireceksiniz. Atıyorum adam oraya arıyor.
Ve e, hızlı bir şekilde arama sonuçlarını göstermeniz, göstermeniz lazım. Eğer siz veri yapılarını bilmiyorsanız, bunu öğrenmediyseniz böyle bir şey uygulamanıza yazmanızın çok bir olanağı yok. Veri yapıları da bu işlerin temellerini oluşturur ve bilmeden de ancak çok sığ uygulamalar çıkar ortaya. Web siteleri olsun, mobil uygulamalar olsun genelde sığ kalır. Sadece işte görseli güzel, basınca giden uygulamalar yapabilirsiniz. Eğer bu şekilde öğrenirsiniz. Ama benim tavsiyem doğru kaynaktan. Mesela şöyle de çok arkada, şöyle de çok kaynak var mesela internette. İşte hemen şunu öğrenin, üç ay içinde başlayın şu kadar. Ya tamam güzel başlayın ama öbür taraftan da birazcık da böyle geri kalandaki teorisi ne? Bunu da öğrenmeye çalışın. Böyle konular boşuna yok. İnsanlar bunu boşuna yıllarca öğretmiyor. Üniversitelerde ve üniversitelerde veya yazılım okullarında ilk gittiğinizde size boşuna veri yapıları öğretmiyorlar birinci, ikinci, birinci, ikinci sınıfta. O yüzden arkadaşlar veri yapılarını, arkasındaki teoriyi iyi öğrenmeye çalışın. Bir algoritmik bir sorun çıktığında kendiniz rahatlıkla çözebilin. Genelde arkadaşlar bunları sıkıcı buluyor çünkü veri yapılarının sonucunda bir görsel bir şey çıkmıyor. Ama programlamanın temeli bence o görsel şeyler değil, veri yapıları ve algoritma. Üçüncü olarak da arkadaşlar, eğer ki siz koddan para kazanmak istiyorsanız ister şirkete girin, ister freelancer olarak, yani bireysel olarak çalışın, dışarıdan hani iş yapın. E, isterseniz de uygulama yazın. Profesyonel kod yazmak zorundasınız. Bunun nasıl yazılacağını bilmek zorundasınız. Kodlar böyle mesela nesne yönelimli kodlar var. Nesne yönelimli sistemler var. Neden bu şekilde şeyler var? Programlarken isim koymak çok önemlidir mesela. Bunlar neden, nasıl konuluyor? İşte class isimleri, işte variable isimleri, aklınıza ne gelirse, yani şu an aklıma gelmeyen bir sürü şey var. Atıyorum Git'i kullanmak, ee, işte continuous integration nedir? Hani test nedir? Unit test. Bunları bilmeniz gerekiyor ve bunların şirketlerde nasıl kullanılacağı, kullanıldığını bilmeniz gerekiyor. Çünkü siz freelancer olarak çalışsanız da adam sizden profesyonel bir kod isteyecek. Şirkette çalışsanız da sizin iş arkadaşlarınız sizden profesyonel bir kod isteyecek. Kendiniz çalışınca da profesyonel bir kod yazarsanız, profesyonel bir kod yazarsanız ileri bir tarihte dönüp kodunuza baktığınızda o kodu anlamanız ve müdahale etmeniz çok çok daha kolay olacak. Ha, şöyle bir şey olabilir. Kodunuzu mesela CodeCanyon gibi sitelerde satıyorsunuzdur. O zaman da önemli. Yani siz eğer ki çok kötü bir kod yazılmış bir kod gönderirseniz böyle iç içe for döngüleri, böyle kod sağa doğru taşmış, hiç kimse anlayamazsa bu sefer zaten sizin kodunuzu kimse anlayamaz ve direkt puanınız düşer ve satış, satış, satış yapamazsınız.
Yani dediğim gibi profesyonel kod yazmak, endüstri standartlarını uygulamak çok ama çok önemli. Ve bir diğer madde de arkadaşlar neyin para ettiğini bilmek. Şimdi e, uygulamadan para kazanmak istiyorsunuz. Daha doğrusu pro, programlamadan para kazanmak istiyorsunuz. Ama ne para ediyor? Örneğin e, sadece frontend'de çalışıp mesela sadece web sitesinin ön yüzünü yapıp arka mantığını yazmamak para ediyor mu? Veya da ikisini de mi öğrenmeliyim? Bu daha mı revaçta? Veya da işe gireceğim. Mesela ben diyorum ki Türkiye'de embedded sistemler çalışacağım. Yani gömülü sistemler. Türkiye'de gömülü sistem mühendisliği, gömülü sistem yazılımcısı kaç kişi arıyor? Böyle şeyler, yani ne para ediyor piyasada? Ne, ben hangi alana yönelmeliyim? Neye merakım var? Bunları arkadaşlar kafamızda derlememiz lazım ve bu şekilde kendimize bir yol çizmemiz lazım ki sonrasında hayal kırıklığına uğramayalım. Ve son olarak da arkadaşlar yeteneklerimizi öğrendik, her şeyi biliyoruz. Ama bu yetenekleri paraya nasıl dönüştüreceğimizi bilmiyorsak hiçbirinin bir önemi maalesef kalmıyor. Para kazanma açısından önemi kalmıyor. Entelektüel olarak kendimizi besledik tabii ki de. Önünüzdeki seçenekleri bilmeniz lazım. Eğer ki siz bir web sitesini yapabiliyorsanız web sitesinden nasıl para kazanacağınızı bilmeniz lazım. Bunu en iyi sizin bilmeniz lazım. Reklam koymayı bilmeniz lazım. Web sitesi kodu satmayı bilmeniz lazım. Bunların potansiyellerini bilmeniz lazım. Web sitenizi nasıl optimize edeceğinizi bilmeniz lazım. Hangi şirketlere girebileceğinizi bilmeniz lazım. Ortalama buradaki insanların maaşlarını bilmeniz lazım. Aynı şekilde eğer Android programcıysanız yine reklam koymayı, kodunuzu satmayı, nerelerde satabileceğinizi, dışarıya iş yaparsanız saatlik ücreti ne kadar alabileceğinizi, şirkete girerseniz ne kadar maaş alabileceğinizi en iyi sizin bilmeniz lazım ki optimal bir şekilde para kazanabilin bundan. Ve de sadece ana işiniz olarak değil, bunlardan ek gelir de sağlayabilin. Yani tam, belki tamam işe girersiniz çok fazla para kazanıyorsunuz ama sizin belki başka alanda zaten işiniz var. E ne yaparsınız? Uygulamayı satarsınız, yani kodunuzu satarsınız. Oradan ne kadar para geleceğinizi deyip değmeyeceğinizi bilirsiniz. Deyip değmeyeceğini bilirsiniz uğraşınıza. Umarım arkadaşlar bu beş madde size bir yol gösterir. Umarım fikirlerinizi iş fikrine dönüştürebilirsiniz. İş fikrine dönüştürürseniz, biz kaliteyi yakalarsanız zaten bence para kazanmayı çok takmayın. O para zaten gelir arkadaşlar, merak etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.